Allah kahretsin, yine yamuk çizdim. Ne oluyor lan?
Ya!
Sorunuz nedir?
Tırnağım kırıldı. Ay ay ay.
Bu mu yani sorununuz?
Tabii ki bu değil. Sosyal medya fenomeniyim. Bunu mu takacağım?
Peki asıl sorununuz nedir?
Çekemiyorum hocam, çekemiyorum.
Neyi? Kimi çekemiyorsunuz?
Eyeliner hocam, eyeliner. Kusursuz bir eyeliner çekemiyorum. Gözüme bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
İstanbul trafiği gibi karma karışık.
Ne yaptıysam olmadı hocam. Kafayı yedirtti. Her gün rezil oluyorum.
Zamanla olur. Sabretseydiniz biraz.
10 yıldır deniyorum hocam. Bir türlü çekemiyorum. Kuyruklu ve simetrik olsun istiyorum. Ama alakasız oluyor. Biri Anya'ya biri Konya'ya gidiyor. Safiye ile Faik gibi. Süheyl'le Behzat gibi. Güney Kore ile Kuzey Kore gibi oluyor. Ronaldo ile Messi gibi oluyor hocam. Mükemmel olması için ne yapmalıyım hocam?
Bu hayatta hiç kimse mükemmel değildir. Mükemmelliğe takılma. Bırak nasıl oluyorsa öyle kalsın. Bir kuşun ya da kelebeğin kanatlarının desenlerini beğenmeyip uçmak istemediğini hiç gördün mü? Bir kaplanın beneklerini beğenmeyip silmeye çalıştığını gördün mü hiç? Sen zaten insan olarak mükemmel bir varlıksın. Bırak ayrıntılara takılmayı, hayatını güzel yaşa.
Çok teşekkür ederim hocam. Bundan sonra sizi sosyal medyadan takip edeceğim. Dediklerinizin hepsini yapacağım. Takipçi sayım 50 kişi azalmış. Allah kahretsin.
Benim de 5 takipçim artmış. Oley!
<laughs>